Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve çiftimiz başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerini, birbirinden özel ve güzel karelerini her zaman sizler için sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.